Na only person wey dey feed the chief, na only person wey no see the dance. Even if you just to see the
Evet. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz çocuklar, anne ve babalar. Güçlü Aile Güçlü Gelecek Projesi'nin ilk yayınını şimdi gerçekleştiriyoruz. Bugün hep birlikte yaratıcı dansla tanışacağız. Yaratıcı dans nedir? Yaratıcı dansta neler yapıyoruz? Hangi oyunlar var? Hangi hareketler var? Isınma nasıl? Dans nasıl? Doğaçlama nasıl? Birçok kavramı, birçok kelimeyi birlikte işliyor olacağız. Ben bir ısınma yapmak istiyorum. Isınmada hem nefesimizi hem de bedenimizi aktif kullanabilmek önemli. Öncelikle nefesimizi kullanmak için ellerinizi belki göğsünüze koyabilirsiniz. Burada büyük bir nefes alarak burnumuzdan ve vererek nefesimizi biraz fark edelim. Al nefes ve ver nefes. Bunu yaparken olduğumuz yerde duruyoruz. Belki ayaklarımızın tabanını yere iyice basabilmek, yeri daha iyi hissetmek ve belki de yerde bir halı kullanıyorsak ya da benim gibi laminat bir zeminde çalışıyorsanız isterseniz belki çoraplarınızı bile çıkartabilirsiniz. Yeri daha iyi hissetmek için. Ben şimdi çıkartacağım çoraplarımı ve tekrardan ellerimi göğsüme koyuyorum. Nefes alıyorum. Veriyorum. Güzel. Birlikte yapalım tekrar. Nefes al ve nefes ver. Harikasınız. Nefes alıp verirken göğsümden karnıma doğru ellerimi yavaş yavaş indiriyorum. Tekrar nefes al. Nefes ver. Nefes al. Ve nefes ver. Güzel. Tekrar nefes al. Ve nefes ver. Harikasınız. Son kez nefes al. Ve nefes ver. Şimdi nefes alıp verirken bir yandan da etrafı gözlemlemek için biraz yürüyüş yapalım. Acaba bulunduğumuz odada, çalıştığımız bu alanda etrafta neler var? Benim etrafımda büyük bir çiçek var. Yerde iki tane çiçek görüyorum arkamda.
Arkamda bir piyano görüyorum. Duvarda beyaz çizgilerle ayrılmış küçük küçük geometrik şekiller görüyorum bakın. Üçgenler, beşgenler, tam kare olmasa da kareye yakın farklı şekiller. Acaba siz odanızda neler görüyorsunuz? Etrafı bir gözlemlediniz mi? Siz de belki gördüğünüz nesneleri sesli bir şekilde söyleyebilirsiniz. Ben etrafımda bir kapı görüyorum. Ya da ben etrafımda bir pencere görüyorum. Ya da ben etrafımda bir sandalye görüyorum diyebilirsiniz. Evet. Aynı zamanda ellerimiz yukarıdan aşağı inmeye devam ediyor. Ve şimdi bacaklarımın üzerinden, dizlerimden ayaklarıma doğru süpürüyorum ellerimi ve bıraktım. Güzel. Biraz parmaklarınızı oynatabilir misiniz? Ellerimiz, avucumuzun içi, parmaklarımız biraz hareket etsin. Ve bunu yaparken yine nefes alıp vermeye devam edelim. Güzel. Ellerinizi birbirinize vurun. Çıkan sesi dinleyebilirsiniz. Hatta elimin üzeri, kolumun üzerinden boynuma doğru biraz bedenimi uyandırıyorum. Siz de lütfen bunu yapın. Diğer kolunuza geçin, omuza, kola ve ellere. Güzel. Omuzlarıma iki elimle dokunuyorum. Parmaklarımla göğsüme dokunuyorum. Karnıma. Hatta ellerimi sırtıma doğru götürüp biraz omuzlarımın arkasına yetişebildiğim yere kadar kürek kemiklerime doğru gittim. Bacaklarımın üzeri, kalça, bacağımın arkası, dizlerimden aşağıya doğru bacaklarımın hemen altı, arkası, ayaklarım ve tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Kollarımdan ellerimi birbirine sürtüyorum. Avucumun içindeki ısıyı hissediyorum. Acaba hem ısı artıyor mu hem de çıkan ses nasıl? Evet, elimin, avucumun içi bayağı bir ısındı ve şimdi iki elimi de alnıma doğru yerleştirdim. Kaşlarıma dokunuyorum, göz kapaklarıma.
Elmacık kemiklerim, parmak uçlarımla, yanaklarım, çenem. Arkaya götürdüm ellerimi, boynuma dokundum. Ve belki biraz başınızın arkasına, başının, başınızın tepesine küçük küçük parmaklarla dokunup yüzünüzde masaj yapabilirsiniz, uyandırabilirsiniz. Oh. Ve şimdi silkele ellerini, güzel. Harika.
Some people don't know
Ayaklarım karşıya doğru açık. Büyük bir nefes al.
they say I'm crazy.
Yukarıya uzan ve ellerini birleştir. Sağ.
They do me.
Bekle.
Carry your matter for my head.
Ve diğer tarafa.
Oh, yeah, for me, for the rest. Baby, me show for the rest.
Güzel. Ve şimdi yukarıya doğru bak.
I got I go follow you like you follow.
Tavanı görebilirsin.
I say I'm here.
Dizlerini büyük ve aşağıya doğru kollarını başını bırak. Karnına bak burada.
I don't shy my
Kolları bırak tekrar öne. Ve yukarıya başını yavaş yavaş roll up. Çek yukarı omuzlarını. Ve bırak. Güzel. Salla. Çek. Ve bırak. Güzel. Ve çek. Ve bırak.
So I don't care.
Güzel. Şimdi omuzlar geriye. Bir,
No, I don't care.
iki,
You
üç ve dirsekler.
so I don't
Dört. Güzel. Ve tekrar. Beş. Şimdi kolumu kaldırdım. Arkaya. Elimi takip ediyorum. Hop. Diğer kolum.
You know the tire,
Ve ikisi beraber. Uzan.
Say I feel you I should do me,
Ve yukarı çek. Ve yandan salla kollarını öne doğru. Harika. Omuzlar bu sefer öne bir, iki,
and the
üç. Şimdi dirseklerim çıktı. Kanat gibi. Dört. Evet. Ve beş.
I
Ve sağ kolum arkadan altı. Sol kolum yedi. Ve iki kol beraber sekiz. Şimdi aşağı doğru bırak. Beşik gibi salla. Ve çık yukarıya bir daha. Hop. Ve salla. Ve çık yukarıya. Haydi son kez. Salla. Kalk. Tut yukarıdan. Şimdi yandan kolları. Bırak. Güzel. Harikasınız. Ve elleri birleştir önde. Çevir. Bilekler biraz daireler yaparak, daireler çizerek hareket etmeye devam etsin. Harika. Diğer tarafa. Güzel. Ve salla elleri. Harikasınız. Beş, altı, yedi, sekiz ve bırak kolları. Güzel. Hala öne geriye sallanıyor ve kendi zamanında durması için kollarıma izin veriyorum. Harika.
Evet ve son ana kadar durması, durması için bekledi. Güzel. Şimdi sağa sola, ayaklarımın tabanında bir beşik gibi sallanıyorum. Ayaklarım yerden kalkmıyor. Güzel. Şimdi sağa doğru giderken sol ayağım biraz yerden kalkıyor. Bakıyorum dengem nasıl? Acaba dengede tutabiliyor muyum kendimi? Hop. Belki biraz dengeniz bozulabilir. Önemli değil. Bozulsun. Onu tekrardan bulabilmek için hareket ediyoruz, araştırıyoruz. Ve öne doğru, arkaya doğru, öne doğru, arkaya doğru, parmak ucuma ve topuklarıma, parmak ucuma ve topuklarıma gidiyorum. Şimdi bir ayağımı kaldırıp öne,
Baby, this
diğer ayağımı kaldırıp arkaya gittim.
if you agree, mama, like
Öne ve arkaya.
two, I keep at one, two, like I go be the change
Son kez. Öne ve arkaya gittim. Güzel. Öne doğru, arkaya doğru, parmak ucuma ve topuklarıma. Parmak ucuma ve topuklarıma gidiyorum. Şimdi bir ayağımı kaldırıp öne,
Baby, this
diğer ayağımı kaldırıp arkaya gittim.
if you agree, mama, like
Öne ve arkaya.
two, I keep at one, two, like I go be the change
Son kez. Öne ve arkaya gittim. Güzel. Ve şimdi yürüyorum biraz. Acaba ayaklarım yerle yine nasıl temas ediyor? Biraz hızlı yürüyorum. Siz de biraz hızlı yürüyün. Öne doğru yürüyün. Arkaya doğru yürüyün. Yana doğru yürüyebilirsiniz. Ve diğer tarafa. Ve tekrar. Etrafta dolaşın. En uzak noktalara kadar gidebilirsiniz. Hop. Ve tekrar geriye. Belki kenardan köşeden dolaşıp başka bir yere gidebilirsiniz. Güzel. Şimdi biraz hızımızı azaltalım. Yavaş yürümeye ve ayağımızın yere nasıl bastığına ve yerle nasıl temas ettiğine biraz bakalım. Acaba ayağım parmak ucumdan topuğuma doğru mu yere basıyor? Yoksa topuğumdan parmak ucuma doğru mu? Öne yürürken benim ayağım topuğumdan parmak ucuma doğru basıyor. Arkaya doğru giderken de parmak ucumdan topuğuma doğru bastığını hissediyorum.
Evet. Hala yavaş yürüyorum. Kollarım da aslında hareket ediyor. Sadece ayaklarım değil. Üstteki bedenimin bütün bölümleri, bütün parçaları yürürken hareket etmeye devam ediyorlar. Ve şimdi biraz daha hızlan. Biraz daha hızlan. Güzel. Hop. Ve tekrardan ortada buluşalım. Ve geldik ortaya. Güzel. Acaba biz daire şeklini ellerimizle nasıl çizebiliriz? Yukarıdan aşağıya doğru çiz- çizebiliriz değil mi? İki kolumu yukarıya ve aşağıya indirebilirim. Bu bir daire şekli olabilir. Ya da tek kolumla bir daire çizebilirim. Ya da diğer kolumla daire çizebilirim. Hem bu yöne çizebilirim, hem de diğer yöne. Farklı yönleri de kullanabilirim değil mi? Evet, siz de kullanabilirsiniz farklı yönleri. Yukarıya ve aşağıya doğru yapmıştık yine. Onu tekrar edelim. Kollarımı yana açıyorum. Siz de açın lütfen. Etrafınıza döndüğünüzde yine bir daire şekli yapmış oluyoruz. Hem de bedenimle birlikte. Güzel. Ellerimi belime koydum. Kalçamı önden arkaya, arkadan öne doğru çevirdiğimde kalçamla bir daire yapıyorum. Güzel. Az önce hatırlarsanız ellerimizi birleştirmiştik. Bileklerimizle bir daire yaptık. Ellerimizi çözüp yine burada ellerimizle, bileklerimizle, parmaklarımızla daireler yapabiliriz. Kollarımızı önden arkaya, arkadan öne. Az önce yaptığımız hareketlerde yine bunlar vardı. Omuzlarımızla daireler yapmıştık. Şimdi bacaklarımızla daireler yapalım. Önden arkaya doğru bacağımı çevirdiğimde de bir daire yapıyorum. Diğer bacakla da yapalım bunu. Harikasınız. Güzel. Peki ayak bileklerim daire yapabilir mi? Tabii ki yapar. Hatta ayak bileğimle beraber dizim de bir daire yapıyor. Bakın aynı ellerimin hareketinde olduğu gibi. Ayak bileklerimde içeriye dışarıya ya da dışarıya içeriye daireler çizebiliyor.
Bu müzikte daha büyük daireler yapabileceğimiz ve daha farklı hareketler yapabileceğimiz bir doğaçlama yapabilir miyiz? Serbest hareket ediyoruz. İstediğimiz yöne, istediğimiz hareketle gidebiliriz. Hem ayakta hareket edebilirsiniz, hem de yerde. Haydi bakalım deneyin. Serbest hareketle büyük büyük dairelerin olduğu farklı hareketleri keşfetmeye devam edelim. Daireler devam ediyor. Belki zıplayarak, belki sağa sola yürüyerek, belki dönerek. Hatta belki yerde yuvarlanarak bile yapabilirsiniz. Kendinize bir köşe seçin ve buradan daireler şeklinde yuvarlanın. Ve tekrar diğer tarafa. Ben sanki bir şişenin içinde olduğumu hayal ediyorum. Bir şişenin içinde dönerken kendimi hayal ediyorum. Siz de belki başka bir şeyin içinde hayal edebilirsiniz. Müzik bitene kadar devam edin. Hala büyük daireler yapabilirsiniz. Haydi devam.
Az kaldı, bitiyor. Bırakmayın. Biraz başında istediğiniz gibi koşabilirsiniz.
Listen. One leg in, one leg.
Evet. Şimdi müziğin en başında koştuğumuz yerde hiçbir şarkının sözü yok. Orada hiçbir şekilde bir söz yok, konuşma yok. Orada serbest istediğiniz gibi dolaşıyorsunuz ve bu tam on altı sayı oluyor arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayı. Bittikten sonra ortada buluşuyoruz. Bir kez daha müziği açacağım. Burası bir doğaçlama yine. Haydi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
One leg in, one leg.
Güzel. İki tane sekiz sayıyı bitirdikten sonra hemen ayaklarımızla bir hareket yapıyoruz. Sağ öne, sol arkaya. Sağ öne, sol arkaya. Sağ öne, sol arkaya, sağ öne, sol arkaya. Bundan sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de yanına getir. Şimdi sol ayakla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İki tane sekiz sayı yapmış olduk. Müzik gelsin. Haydi bakalım. Doğaçlama. dört, beş, altı, yedi, sekiz bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve stop.
One leg, one leg out. You see, change your style, change your
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, stop.
life. No be serious something. Still no be something. When you wake up morning, thank the Lord. So I say, jump, jump, clap your hands.
Bir sağ, bir sola.
My, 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 yo.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
This is a love song for the whole world to dance and I say, jump, jump, clap your hands.
Evet, orayı birazcık uydurdum. Şimdi şöyle yapacağız. Tam oraya geldiğimizde zıpla zıpla. Sağa doğru kollarımı da açıyorum. üç, dört. Jump, jump. Bir tane daha. Son, iki, üç, dört. Da, ta. Güzel. Şimdi aşağıya doğru kollarımı indirirken sallanıyorum.
Sallandım. Hem kalçam hem bacaklarımdan. Bir daha yapalım. beş, altı, yedi ve zıpla zıpla, sallan sallan. Güzel. Şimdi dönüyorum etrafında. Dön, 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 dön. Serbest. Şimdi sola gidiyorum. Zıpla, zıpla, sallan, sallan. Dön bu sefer diğer tarafta. Güzel. İki tane dönüş hareketi. Bir kez daha yapalım bunu. Hadi başla. Jump, jump. Sallan, sallan. Bir, iki, üç, dört. Hop, hop. Sallan, sallan, dön. iki, üç, dört. Güzel. Bunu da eklemiş olduk. Hadi müzikle bir kez daha yapalım. Burada bırakacağım bu hafta. Devamı bir sonraki hafta. Devam doğaçlamaya. beş, altı, yedi, haydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hop ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, jump. bir, iki, sallan, sallan, dört, iki, üç, dört.
This is a love song for the whole world to dance and I say,
Sallan. Hadi bir daha. Jump, jump, sallan, sallan, dön, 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 stop. Jump, jump, sallan, sallan, dön, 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 stop. Bir sonraki hafta yine cumartesi saat on bir buçukla on iki arasında buluşuyor olacağız. Ee, yine YouTube kanalından, Güçlü Aile Güçlü Gelecek kanalından bizi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Güçlü Aile Güçlü Geleceğin Instagram sayfasını, sayfasını da takip etmeyi unutmayın. Ee, ben hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Herkes şöyle kocaman kollarını bir açsın. Güçlü bir şekilde bedenimize sarılalım. Hem güçlü ailemize, güçlü bedenimize, güçlü ruhumuza, güçlü nefesimize, güçlü hareketimize ve dansımıza kocaman bir sarılalım. Ve hepsine teşekkür ederim. Ben bedenime, aileme, nefesime, dansıma, herkese çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Kendinize dokunun, kollarınıza dokunun belki, göğsünüze, karnınıza, ellerinize, bacaklarınıza, ayaklarınıza böyle bitirelim. Şöyle sallan. Evet, harikasınız. Tekrar hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki hafta on bir buçukta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.